Benim hiçbir parti tutmuyorum, ben Almanya'da siyaset yapıyorum. Peki sana bir soru soracağım. Ne dedim? Dedi ki Türkiye'deki bu siyasi hareket gidince Erbakan'ın zihniyeti Türkiye'de tekrar gelir mi? Biliyor musun? Nasıl? Hacı emmi, ne zaman uyanacağız? Caminin ön safında namaz kılan hacı, sakallı Hüsnü, ne diyor görmüyor musun? Ne diyor bak bana adam? Diyor ki bu zihniyet giderse, ANAP zihniyetini biz getirdik, biz gönderdik diyor. Bu zihniyet giderse sen, Türkiye'deki bu Erbakan denilen bir adam var. Onun zihniyeti tekrar devreye girer mi?
Girecek inşallah.
Bak adam neyi düşünüyor görüyor musun? Ve şimdi bu Siyonistler öyle takip ediyorlar ki, öyle ciddi takip ediyorlar ki, halbuki zenginin zikri Allah yolunda para vermek. Alimin zikri Kur'an'ın bütün hükümlerini kimseden korkmadan aykırmak. Ne ilim var ne para var. O da 99'da devam etsin. Ama öteki ben de çekerim Allah'ın izniyle. Ve para ver, canımı veririm ben bu dava için. Hacı emmi, can işlerine Azrail bakıyor. Geldi mi sana mı soracak canını alırken? Kökünü kazıyıp alıverecek. Onun için mal vermeyi Allah bize nasip etmiş. Malımızı vereceğiz biz. Can işlerine Azrail bakacak. Şimdi geçen de buraya gelmeden, Büyük hocam bilir, Heilbronn'a gittim. Heilbronn'a gittim. Tabi beni tanıyor hepsi. İmam Kürsü'de Cuma günü beni gördü. Hocam gel dedi. Yok dedim. Ya 42 sene vaaz ettim ben size. Evvela söylediklerim Allah bana amel nasip etsin, sonra size konuşmayacağım dedi. Şimdi ya yapma etme falan, bizim birinci nesil Almanya'ya, ikinci birinci nesil kış oldu mu burada Almanya'ya geliyor. Kaloriferli eve. Yaz oldu mu buraya geliyor. Neyse o benim birinci nesilden olan arkadaşlar beni gördüler. Ya Hasan Damar nereye gidiyorsun dedim, diyemem. Yok ya bir de bir şey söyle şurada ya. Ben neyse hadi oturun bakalım. Oturdular. Hepsi benim yaşımda. Dedim bak, Azrail Aleyhisselam bir gün gelmiş. Sizin gibi benim gibi yaşlılar oturmuş toplanmışlar, sohbet ediyorlar. Demiş ki bak, içinizde hanginiz yaşlıysa tespit edin, haftaya gelip onun canını alacağım demiş. Herkes şimdi doğumunu saklıyormuş. Ben şu tarihte doğdum, ben bu tarihte doğdum filan. Neyse, hafta içlerinden bir tanesi meseleyi anlamış. Benim gibi en yaşlı ben, bu kıyamet benim başıma kopacak filan. Gitmiş sakalı tıraş etmiş. Bıyıkları filan kesmiş. Neyse demiş ya gene tanır bu beni. Bir emzik almış yatağa yatmış.
Neyse, Azrail Aleyhisselam gelmiş. Demiş ya şeklini şemalini değiştirdin ama Berat gecesinde Allah dünyasını değiştirenlerin ismini bize gönderdi. Senin bu listede ismin var. Hadi seni hatta götüreceğim demiş. Onun için değerli kardeşler. Evet. Birinci nesil yakında hatta Cuma'ya olan hassasiyetimiz, Kur'an'a olan hassasiyetimiz, efendim selama olan hassasiyetimiz, bunların hepsi elimizden alınıyor teker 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 teker. Değerli kardeşlerim. Onun için bu hassasiyetleri biz geri alacağız. Bunlar bizim imanımızın kalesidir. Nasıl Bizans'ın kalesi yıkılınca Fatih içeri girdiyse, bu İslami hassasiyetler yıkılırsa bizim de imanımız perişan olur. Bunları yeniden geri alacağız. Siz alacaksınız. Hanımlarınız alacak, beyleriniz alacak, çocuklarınız alacak, siz alacaksınız, siz. Onun için değerli kardeşlerim, bu işin şakası yok. Kendimize ciddi manada çeki düzen vermek mecburiyetindeyiz. Çünkü olağanüstü bir dönem var. Bütün gücüyle Siyonistler gayret ediyorlar ki MilliGörüş Hareketi güçlenmesin. Ben Cenab-ı Hak hocamızı Hakk'ın rahmetine kavuştursun. Hepiniz elinize Kur'an'ı alacaksınız, Kur'an okuyacaksınız, dua edeceksiniz. Allah'ın izniyle bu dava devam edecek. Mekanı cennet olsun. O görevini yaptı. Biz şehadet ederiz, o görevini yapmıştır. Cenab-ı Hak inşallah. Evet. Hakk'ın rahmetine.